Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Baha. Bugün GTA 3 hileli oynama serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Donald Love'un görevlerine ilerliyorduk, hatırladığınız gibi en son zırhlı banka aracıyla polisleri uzaklaştırmıştık mekandan ve oradan devam edeceğiz. Gayet verimli bir bölüm oldu arkadaşlar önceki bölüm. Hemen diğer bölümü de şimdi Love'un kayboluşu diye bir görev. Evet, Love gördüğünüz gibi Donald Love yok. Kaybolmuş. Büyük ihtimalle Vice City'ye gitti arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi Donald Love yok. Donald Love'un görevleri de burada bitti diye düşünüyorum ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Donald Love artık bitmiş durumda. Asuka'nın görevlerine gidelim. Arkadaşlar oyun bugün bitmese bile öteki bölüm net final. Bu da bitiyor. GTA 3 de bitiyor. Ne oynayalım arkadaşlar? Ne oynamamı istediğiniz oyunu yazarsınız. Yani oynayalım yani, onu söylerseniz sevinirim. Video hoşunuza gidiyorsa da beğenip abone olursanız, yorumlarınızı da belirtirsiniz. Çok hoşuma gider arkadaşlar. <clears throat> Umarım keyifleriniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. <clears throat> Hızlı bir şekilde Asuka'nın görevlerine devam edelim. <clears throat> Ya gıcık yaptı boğazım ya. Bilerek yapmıyorum şu an ama. Asuka'nın da gıcık görevleri var. O hatta o roketle o şeyleri patlatma, standları patlatma görevi çok gıcık. Hatta o görev bu görev galiba. <clears throat> Onun olduğu kısmı da ben hızlandırırım büyük ihtimalle. Evet, aynen bu. Düşündüğüm gibi abi. Evet. Çok gıcık görev arkadaşlar bu. Şu arabamızı, taze arabaya binelim. 8 dakikamız var arkadaşlar. 8 dakika içinde hepsini tamamlamamız gerekecek. Haritada gözüküyor mu? Gözükmüyor abi işte. Şimdi arkadaşlar ben burada bir videoyu hızlandırayım. Hepsini yapmaya çalışayım. Oradan devam edelim. Hadi bakalım, hızlı çekim. Baş.
Lazım.
Evet arkadaşlar, öyle öyle son 3 saniye kala bitirdim gördüğünüz gibi. Ah, kalbim iniyordu arkadaşlar harbiden. Çok gıcık bir görev, yapmak istemiyordum abi. Bir daha. Kalbime iniyordu arkadaşlar, harbiden kalbime iniyordu. Of, çok uzun sürdü abi. Son 3 saniye kala arkadaşlar zorla başardım. Nerede olduklarını hatırlayamadım bir an. O yüzden o kadar dolandım. Çok gıcıktı arkadaşlar. 3 saniye kala bitirdim. Of, çok gıcıktı abi be. Uf, harbiden çok çok sıkıntıydı ya. Arkadaşlar uzun sürüyor. Uzun sürmesinden şeyim. Yoksa bir daha yaparım da. Of. Neyse diğer göreve gidelim. Zıpla. Evet Sam görevi arkadaşlar. Galiba oyun bugün bitecek arkadaşlar ya. Hı hı. Bot görevi. Bu görev de sıkıntı biraz. Neyse ben oraya kadar gideyim, oradan devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz hemen. Geldim. Az önceki şeyin şokunu atlatamadım <laughs> hala. Ha, görev az daha gidiyordu. 3 saniye kala arkadaşlar kurtardık bir şekilde. Abi harbiden korktum baya. Görev abi, sıkıntı olan şey arkadaşlar zaman zaman. Yoksa ben bir daha yaparım. Ya bir de gıcık yani görev, bir daha onlar tek tek bulacaksın da şey yapacaksın. Haritada da gözükmüyor, gördüğünüz gibi gösterdim. Bayağı uzun sürdü. Bayağı bir hızlandırma herhalde bir <laughs> 6 dakika 7 dakika civarı sürecek. Oradan bayağı kısalır video. Hı hı. Nereye doğru gidiyorum? Ne tarafa doğru gidiyoruz? Neresi? Heh, yakınmış, tamam. Neredeyim? Buradayım. Uçağın başlamasını bekliyorum. Şuraya ben karaya çıkacağım ya. Cık, beklemeyeceğim bunu ben. Dön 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 dön. Roket atarla uçağı indirmece bu ama. Şimdi şuradan karaya çık bakayım. Nerede uçak? Nerede uçak? Göremiyorum ama. Ha, bu benim şeyim. Tamam. Şöyle koşalım. Ha, uçak geliyor. Geliyor uçak. Şöyle yürü. Şu tarafa geçeyim.
Bakayım nerede? Galiba geliyor. Şöyle alalım 3 şeyi elimize. Vuramazsak o zaman fail olduk işte. Bir daha gelmek zorunda kalacağım. Nerede? Gözükmüyor da ya uzaktan. Enteresan. Değil. Eski oyun. Ne diyorum ben ya? Ben de kafayı yedim ama. Hadi. Gördüğüm an yapıştıracağım. Bir yaklaşsın da. Aha geliyor. Vurdum vurdum, çok iyi. Tamam. Ey, eyvah. Suyun içine düştü. Nasıl yapacağız onu şimdi? Tekneyle alacağız galiba. Hı hı. İnşallah. Aa, tekne de uzağa gitmiş. Ne yapacağım lan ben şimdi? Galiba arkadaşlar fail olduk. Buradan oraya atlayabilir miyim? Atlayamam abi. Bir daha geliyorum arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, devam ediyorum tekrar. İndirdim. Bu sefer toplayabileceğiz mi bakalım. Şöyle aldım. Diğerleri gene denize düştü ama bu sefer tekneyi güzel yanaştırdım. O zaman o yüzden alabiliriz diye düşünüyorum. Bin. Aynen. Okey, alabiliyorum. Peki teknenin içine bana aldıracak mı? Aldırtıyor. Okey. İyi, bunu düşünmüşsün oyun. Bu yüzden mutlu oldum. Dön şöyle dön. Uğraşmayalım, dön. Bunu da aldıktan sonra Donald Love'a geri gideceğiz. Donald Love diyorum ya. Asuka'nın yanına geri gideceğiz. Gidelim. Gidelim geri. <clears throat> Hatta hiç uğraşmayalım. Şöyle hile yazdım. İşte bu kadar. Ne uğraşacağım ya? Değil mi arkadaşlar? Hatta oraya kadar gideyim ben, oradan devam ettiririm videoyu. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geldim. Hemen bu görevi de bitirip galiba final görevi arkadaşlar. Galiba değil, final görevi. Bundan sonra hatırlıyorum. Hop. Evet, 500.000 dolar getir diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Catalina'nın görevi açıldı ve final görevi o da. Hemen oraya kadar gidiyorum arkadaşlar ve final görevini yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son görev olduğu için ara sahne izleyelim diyorum. O yüzden izleyelim.
Si, si, bueno. Pa que es idiot? One of these Scarface idiots.
Evet, paramızı bıraktık adamlara. Üstümüzü arıyorlar. Gördüğünüz gibi. Ve içeri sokuyorlar bizi. Kız. Kız nerede? Kız yok burada tabii ki.
The real question is, did you turn up to rescue Maria or to get me back?
Ha, burada.
Well, I got news for you.
Bırak lan kızı.
Shooting you will be a pleasure, but dating you was only business. You are muy pequeñito, amigo. Throw over the cash.
Manyak bu kadın ya.
You have been a busy boy, but you haven't learned. I'm not to be trusted. Kill the idiot.
Biz de boş adamız anasını satayım. Çat. Kafası ensesine koyduk anasını satayım.
You gonna be sorry.
Ya.
It's no problem.
Öf.
You gonna be
Anasını satayım, görmüyorum ki önümü. Heh. Yürü. Aç kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı açmıyor şerefsiz. Aç lan kapıyı. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Abi hilem var, gene öleceğim diye korkuyorum bu oyunda ya. Arkadaşlar araba toplama görevi yapacağım dedim ama yapmayı düşünmüyorum harbiden. Vazgeçtim ya. Bu oyunun şeyleri çok gıcık etti beni. Araba sürme mekanikleri çok gıcık etti. O yüzden yapmayı düşünmüyorum. Vazgeçtim ya. Vazgeçtim. <laughs> Bas. 6 dakika 11 saniyede takip edeceğiz bu salağı. O da şu aşağı bir yere iniyordu. Bakayım. Evet, aşağı bir yere derken şu neresiydi lan? Bakayım. Ha, şurası, hatırladım, tamam. Bas. Çekil. Çekil. Hı. Bas. Hızlı bas. Şuradan gireceğiz. Buradan direkt acaba şeyle patlatsaydım. Görev başarılı olur muydu acaba füzeyle? Emin değilim. Emin değilim ama bakacağız. Güzel bir... Şuradan ben bir silah hilesi yazayım. Armor da yazayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yeter herhalde. Tamam yeter. Fazla bile oldu. Buradan mı giriyorduk? Neresi lan orası? Yanlış yere mi geldim ben? Yok, burası. Doğru.
Gel gel mal gel. Çek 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 çek. Ben yürüyerek gitmeyeceğim ya. Yoruluyor zaman bas. Yoruluyor zaman. Bu salak saçma sapan arabaya binelim. Basalım gidelim. Tamam. Geri zekalı sıkamıyor. İn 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 in. İyi ki sıkamıyor dedik abi ya. Bir daha geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Salaklık yaptığım için bir daha baştan gelmek zorunda kaldım. Harika değil mi? Çok güzel. Mükemmel. Mükemmel. Şu salak ölsün. Sen de öl. Öl, gelme yanıma anasını satayım, gelme. Koş. Koş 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 koş. Şöyle koşayım. Silah çekene kadar öl. Adam beni öldürecek zaten. Öl. Bak ben nereye bakıyorum o nereye nişan alıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Bas ya yürü baş. Başlarım. Helikoptere bile pislik. Yürü. Yürü. Ya abi. Arkadaşlar ama bak harbiden sinir oldum ama ha. Evet arkadaşlar 78. denemeden sonra tekrar karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 78. denemeden sonra tekrar karşınızdayım. Artık cinnet geçirmek üzereyim. Kafayı yemek üzereyim burada. Cidden kafayı yiyeceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Cinnet geçirmeye devam ediyoruz. Sattığımın Catalina köpeği gebersin. Cinnet geçirmek üzereyim arkadaşlar. Vallahi bu kadar uğraştım, bir tane GTA 3 videosu hatırlamıyorum ya. Cinnet geçirmek üzereyim ya harbiden. Kafayı yiyeceğim ya. İyi ki bir hızlı yapalım dedik ya. 22 dakika arkadaşlar, 22 dakika oldu video ya. Ben var ya en az 10 kere uğraştım arkadaşlar. Bu kadar olmaz ya. Uf. Delireceğim ya. Harbi delireceğim ya. Başka bir daha var mı? Nefret ediyorum artık. Nefret ettim artık yapmaktan.
Bit. Geber. Bitsin oyun. Bitsin. Oh Allah'ım bin şükür olsun ya Rabbim. Artık bitti. Of.
Residents in Cedar Grove have been coming to terms with the emotional aftermath of a full-blown war that hit the area yesterday.
Arkadaşlar kafayı yedim ya bugün. Sizin için komik bölüm olmuş olabilir ama ben kafayı yedim.
Local resident Clive Denver described to police a single gunman that he saw fleeing the scene with a dark-haired woman.
Bir daha da GTA 3 falan oynamam abi. Kafayı yedirtti bana. Hileli de olsa arkadaşlar yapamıyorsunuz ya.
We're gonna have such fun, because I love you.
Olmuyor.
I really do, because you're such a big, strong man, and that's just what I need.
Geçemiyorum da burayı.
Anyway, what was I saying?
Üf.
Oh, I forget, but you know what it's like, don't you?
Boş boş konuşacaklar.
The sound of explosions shook nearby homes as people ran for cover. Several citizens were injured in the panic as gunfire was exchanged between ground forces and a helicopter circling the dam.
Of. Kafayı yedim arkadaşlar ama ne yapayım? Kafayı yemekte haklıyım.
Yeah, we got a good view from down here in the gardens. When the copter finally got taken out, better than the fireworks on the 4th of July.
Of. O mesaj bana geldi bu arada, kusura bakmayın.
With the death toll already over 20, police are still finding bodies. There have been no official denials concerning rumors that the dead were members of the Colombian cartel, and still no leads as to the cause of the massacre.
Son final benim için acı verici oldu arkadaşlar ama GTA 3'ü bitirdik sonuç olarak. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Enteresan bir seri oldu.
I broke a nail, and my hair is ruined. I mean, can you believe it?
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
This one cost me $50.
Buraları izlememize gerek yok. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Diğer serilerde görüşmek üzere.